Evet, annelik estetiği ile ilgili bir seri video çekmeye karar verdik. Annelik estetiği, doğumlar sonrası anne vücudunda oluşan problemlerin düzeltilmesine yönelik estetik ameliyatlardır. Ee, mesela e, neler oluyor? Meme bölgesinde problemler oluşabiliyor. Eskiye nazaran estetik sıkıntılar olabiliyor. Karın bölgesinde olabiliyor ve ayrıca vajinal bölgede bir takım sorunlar olabiliyor. Şimdiki konumuz meme olsun. Eğer meme küçükse doğum sonrasında, hani doğum sırasında ve sonrasında e, süt dolduğu için biraz büyüyecektir. Büyüyünce tabii insanın çok morali düzelir. Hatta hep öyle kalsın istersiniz. Fakat emzirme bittikten sonra süt çekilince küçülme, hatta eskisinden daha küçülme gibi bir durum oluşabilir. Doğum sayısı arttıkça e, bu durum daha bariz bir hale gelebilir. Bazen tek doğumda bile küçük meme daha küçük hale, içi boş hale gelebilir. Bu durumda hastalarımız bize başvurduğu zaman muayene ediyoruz. Boyu, kilosu, omuz yapısına bağlı olarak meme büyütme işlemi planlıyoruz. E, meme büyütme amaçlı elimizde iki silah var. Birincisi silikonlarla meme büyütme, ikincisi de yağ enjeksiyonuyla meme büyütme. E, silikonla meme büyütmede nasıl bir silikon kullanacağız? Beraberinde meme ucuna yönelik yerinin değiştirilmesine yönelik dikleştirme gerekip gerekebilecek mi? Bunları muayenede tayin edebiliyoruz. Yağ enjeksiyonu ise herkes için çok uygun bir yöntem değil. Bir kere bu işlem için uygun miktarda yağ dokunuz olması gerekiyor. Bir de büyütme sonrasında oluşan görüntü bir beden tarzında bir büyüme elde etmek mümkün. Tüm bunlarla ilgili muayene sonrasında yeterli detaylı bilgi almanız mümkün.